Selamlar YouTube, ben Akalp. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Kaldığımız yerden serinin ikinci bölümü. En son Village stilini bir şey oynamıştık. Ben stilimi videoyu bitirirken değiştirmiştim. Evet, devam edelim dünyamıza. En son bir şeyler yapıyorduk. Neyse, ben dünya açılsın öyle şey yapayım, bekletmeyeyim sizi. Bay bay, dünya açılınca devam ederiz. Evet, en son burada videoyu bitirmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada bir dakika. <laughs> Bizim arkadaşım orada bitirmiş midir? Şimdi bu üst kata arkadaşım gelirse onun evi olacak muhtemelen. Son bir kat daha yapmak istiyorum. O da bir tık büyük ve değişik olacak. O yüzden bunun bayağı bir odun kasmamız lazım. O camlar ısınmış. Tamam, artık camlara ihtiyaç yok. Son teras katı yaparken cam toplarız. Yani kum. Uy abi, gün batımı çok güzel. Neyse. O baksana hava nasıl kararıyor, çok güzel. Hala ışığı gözüküyor güneşin. Bizim yatağımız da yok. Bittik. Onu. Ne yapacağız? Aa, koyun var. Bunları alırsam. Risk alacağım. Hop hop. Bu bir. Ha, lütfen bir tane daha beyaz koyun olsun. Oradaki koyun beyaz değil. Onu alamam. Beyaz yok mu koyun? Gri mi var? Ha, beyaz koyun olsun lütfen. Yok yok, ben yapamam. Öleceğim muhtemelen. Ay. O kapı kapı kapı. Oh, tamam tamam tamam. Sakin sakin. Şuraya koyunları. Abi eşyamız da yok doğru düzgün. 15 tane aldım. Isla abi. Tam ışık da oldu. Bu arada biz eve niye meşale koymamışım ben? Unutmuşum. Şuradan meşale koy. Beyaz koyun görürsem dışarı çıkacağım. Öldüreceğim. Gün olmadan yatak yapamadığımız için maalesef. Maalesef ipim de yok. İpim olsa 4 tane. Yün yapardım da bir tane. İşte yok.
Abi yemek üstünde dursun. Isıtacak bir yiyecek yok. Üst kata geçebiliriz. O sırada. Merdiven yapmak için malzeme. <clears throat> Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Niye? Ha, çubukla yapıyorum sadece. Ben odunla da yapılıyor sanmıştım. Minecraft oynamayı unutmuşum ben. Ve biz buraya nasıl şey yapacağız? Merdiven cama koyuluyor mu? Koyulmuyor. Maalesef. Nasıl yapacağız? Böyle yapsam. Bir dakika. Olmuyor. <laughs> Ben buradan böyle ben şey yaparım diye. Hile bulurum bak. Bana bir şey yap. Ha tamam, envanterimde varmış. Ya. Şunu şuraya koy abi. Teşekkür ederim. Çıkar. Ya havle bela. Kır şu camı. Kıramıyorum ki. Heh, koy şunu. Of. Heh. Çık. Ben buradan koyacağım ya. Abi koy şunu. Oh şükür be. 2 saat bir şey yapamadık. Ya abi. Aslında dur, bu lazım bana ya. Yok, koyacağım. Of of. Şu kapakları var ya, şu kapaklar. Gıcık oluyor. Bakın merdiven almaya gerek yok ki. Ama dur, dışarı çıkaramıyorum. Merdiven al. Bir dakika, ben niye yukarıya çıktım hatta. Oh be. Dur şu merdiven. Buraya tabela şey koyacağım. Abi bir tane de koyun olmaması yani. İlginç. Acaba Entity 303 tüm koyunları yok mu etti? Şaka yapıyorum tabii ki de. Entity 303 şu an burada olamaz. Olmasın da zaten. Çünkü o bir efsane. Onun burada olması benim için çok kötü olur. İşim bitti demektir. Aa, bu arada üst kata şey yapmamıza gerek yok. Sadece duvarlarını yapsak yeter ama ben duvar yapmayacağım. Teras katı olacağı için.
Bir dakika ya. Şu şeyi ayarlamam lazım. Kır bunları. Okey, oldu, sıkıntı yok, hallettik. Bunu böyle yapsam, ay çok çirkin gözüktü. Bunu kır. Bunu kır. Bunu da kır. Şu ortalarda ne koyacağım biliyorum. Güzel ya, aklımda iyi planlar var şu an. Bak, crafting'e girer misin? Aha. Videonun konusu değişti. Çık. <laughs> Videosunun konusu değişti arkadaşlar. Konu değişikliği. Ay. Abi. Ya habule bela kuvvet. Gir. Bas. Gir, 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 gir. Açılıyor ve açıldı.
Neyse arkadaşlar. Üst katı. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neyse arkadaşlar ya, bu kadar olsun. Hepinize bay bay.
Hadi hadi.